Hemşire hanım. Hemşire hanım. Hemşire hanım. Merhaba.
Buyurun.
Ben size bir şey danışacağım. Şimdi ben böyle yapınca her tarafım ağrıyor. Yani nasıl kasılıyor? Yani kulunç mu var bende acaba?
Yapmayın siz de o zaman.
Doğru doğru söylüyorsunuz efendim, bu hastane koltukları. İnsan rahat oturamıyor ki. Hem sonra akşama doğru uyku bastırıyor. Öyle kaykılıyorum, hep buralarım ağrıyor.
Siz bir ortopedi servisine görünseniz.
Yok canım, o kadar öyle dallanıp budaklandırmaya gerek yok. Ya siz anlarsınız, tecrübelisiniz. Hemşiresiniz canım sonuçta. Yani baktınız mı anlarsınız. Böyle bir muayene etseniz, ne bileyim bir ağrı kesici, kas gevşetici, böyle bardak falan çekeriz diyorum.
Durum acil yani.
Çok acil.
Anlıyorum. O zaman siz şöyle içeri geçin.
Hı.
Soyunun. Ben geliyorum.
Ne diyorsunuz? Hangi oda?
Soldan üçüncü kapı.
Tamam.
İyi günler, geçmiş olsun.
Sağ ol, iyi günler. Sizin işiniz uzun mu acaba?
Yok, yarım dakika. Hemen açılırsınız.
Açılırsınız derken?
Hazır mıyız?
Hazırız da.
Size söylemedim. Beyefendiye 6 saat sonra bir enjeksiyon daha yapmamız gerekiyor. Kendisi biraz fazla kasılmış da açmamız lazım.
Tamam doktor hanım.
Doktor hanım derken?
Doçent Doktor Nil Akansu. Nöroşirurji.
Nöroşirurji?
Beyin ve sinir cerrahi diyelim. Gerçi sizdeki sorun tamamen beyinle alakalı ama önce sizi bir açalım da.
Ha, ya sonra?
Sonra artık yavaş yavaş zeka testleriyle başlarız. Anlarız bakalım nedir buradaki problem.
Ya ben sizi hemşire zannetmiştim doktor hanım.
Hı hı, anlıyorum. Sizde bence ciddi bir baltayı taşa vurma hastalığı var.
Evet ya ben birden açıldım ha. Vallahi gevşedim. <laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşım. Eyvallah.